Şişemiz başka yolu yok muydu? Memur bey söyle bize, maliyeye gidince de onlar anlatır size de onlara.
Baştan al orayı, türküyü baştan al. Kaydedemedim onu. En başından al bir daha.
Espiye çıkışında da polis çevirdi bizi. Ehliyet yok, ruhsat yok. Dedi biraz gel beri. Mecbur indim aşağı. İçimiz sardı sızı. Elimize verdiler de bin beş yüzlük makbuzu da bin beş yüz. Polis çevirdi bizi, hep bozuldu neşemiz. Torpidonun gözünde duruyordu şişemiz. Başka yolu yok muydu? Memur bey söyle bize, maliyeye gidince de onlar anlatır size de onlara. Konuşsana Sezayi, işte yedik cezayı. Yapacağımız belli de yirmi beş gün mesai. Hemen yolu kenarına masamızı donattık. Bütün bu olanları babamıza anlattık. Babam çok anlayışlı. Önce bir gülümsedi. Akşamüstü kendine yatacak yer bul dedi de yatacak. Anamın ne suçu var da gitmiş anama çatmış. Evde neyim var ise pencereden fırlatmış. Asıl şimdi içilir, para da yok moralde. Evde karı duyarsa o da gider herhalde. Şu beynimden geçiyor cana kıyma dürtüsü. Son durağım olacak da Boğaziçi Köprüsü de Boğaziçi.
Baba
Ay ben öyle düşünecekler.
Hadi güle güle. Akşam o sağda ağacın altında. Biz biz akşam orada hareket, akşam orada hareket. Geçen akşam akşam orada işte ya. Geçen akşam biz oldu ya.